Günaydın. Bugün F R S Bike Shop'a geldik. Yeni bisikletimi alacağım. Babamla birlikte geldim. Babamla yeni bisiklet alacağım. Başlıkta böyle bir şey olacak. Bugün cumartesi. Yeni bisiklet.
O zaman ben yine bir sigara içeyim. Evet.
What about smoke in here? Smoke what about in here?
Uh, not in here, outside, please.
Okey.
Yeah,
<laughs>
Tamam. E, daha toplayacak bunu. Bölgesi şimdi bu amortisörler Batuhan.
Yeni bisikletim bu. Aynen. Öhlins amortisörler. Ee, yüz, e, is this e, six hundred?
yüz altmış falan.
one sixty, yeah.
E, sorry. one sixty?
one sixty, one fifty.
one fifty.
Hmm, arka amortisör enteresan.
Bu geometri yapısı biraz Glory'e benziyor kinematiği. Bu yüzden daha iyi pedallayacağım ama şokun ayarlanabilirlik şeyi daha fazla.
Kahvede mi yok muymuş nasıl?
Yok, kahve de yok.
Hmm.
Babam yeni bisikletimi inceliyor. Ne düşünüyorsun baba?
Arka amortisör çok iyi. Oo, ka
Nasıl se bak şey sesi yok, teneke sesi yok.
ka karbon da çok kalite. Evet. Pek parayı verince oluyor bu işler.
<laughs> İlk karbon dağ bisikletim işte.
<laughs>
Hmm, doğru. Mm.
Oo, burada yok hava için ya, bu ayır.
Burada hava ayarı var.
Ha. Hava yerden var.
Hava ayarı tabi.
Hava basıyorsun canım.
Hava basıyorsun. Ee, there should be double
Ayar yok.
Yeah, yeah.
adjustment.
There's hot.
Ha, da, e, aşağıda bir de şey, bir hava ayarı daha var.
Hmm, tamam. Bu hava ayarı değil. Bu basıyorsun.
Bu basınç.
Basınç.
Hava basıncını işte kompresyonu arttırıyor. Ya, yayı sertleştirdiğini düşün.
Kaç bara kadar basıyorsun?
Yani onu yüz bar falandır.
Yok ya iki bar.
Basınç ne buraya? Hatırlamıyorum.
Yeah, uh, what?
It's, I know it depends on the weight, but general maximum.
Yeah, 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 yeah.
İki bar falandır ya.
Um, around a hundred normally, but I'm not sure because you've got two on this one. You have to ask Arif.
Yeah.
He knows about. He set up his one. I haven't set up Öhlins before.
Hı hı. Ha, yeah.
Zaten burada yazıyor.
Arif, where is the Arif?
He's downstairs.
Ha, sleeping.
Yeah.
yüz altmış bir.
No, no, he's goes in the toilet.
Ha, okay.
yüz altmış P S'ye kadar basınç
Uh,
Yüz olabilir.
oluyor.
Günaydın Arif. Seksi bedenine şov yap bize. <laughs> Ne yapıyordun ya? Kahvaltı mı ediyordun?
Yok ya. Tuvaletten çıktım, giyinmeye geldim.
Ha. Okey, pederle geldik.
Vay.
Pederle süreceğiz.
Hadi bakalım.
Pederin ilk sürüşü.
Yok mu senin zebralı gay forman ya?
Ha, benim G formamı verin.
Verelim.
<laughs> Oğlum video çekiyorum. G bunları sileyim.
Bunu giy.
<laughs> Yeni bisiklet topladık şimdi.
Ama her bant yani eski zaman.
Frenler değişti. Vites grubu değişti. A X S oldu.
Hmm.
Ee, lastikler değişti. Ve ha, arkadaki vitesi söylemiştim. Saint fren. Şu an bisiklet hazır. Tam istediğim bisiklet oldu. Mükemmel geometriyle birlikte.
O fren şey.
Yok, sıkmadım. Şey çünkü e, havasını alacak daha.
Söyle o zaman. Bulamaz bir şey. Patron.
Şimdi bisikleti topladık sonunda.
Sen nereden düşüyor bunda?
E, ufak bir sürüşe çıkacağız. Babam da burada. Sele şuradan düşüyor. Buna bas, üzerine otur.
Ha. Tamam. Gidelim bak.
Öğreneceğim.
Öğreneceğiz.
<laughs> Arabadan kaskını al.
Tamam gidelim beraber alalım.
Tamam.
Sen gelmiyor musun?
Geliyorum, araba açık. Eşyalarımı toparlayacağım.
Sonunda Batuhan'a yıllardır girdiği şortundan sonra ilk defa pantolonu zar zor satabildim. Adamın tarzı değişti ya. Yeni forması, pantolonu giydi.
Oğlum ben gene aynı şeyi alacaktım ya.
Çorapları yukarı çekmişti. Koca karılar gibi ama neyse ki şu an düzeltti.
Şöyle yapmıştım.
Böyle yapmıştım, değiştirttirdi.
Çok şükür. Bu da Kerem abinin havalı montu.
Bence çoraplarım çok güzel.
Evet. Havalı pantolon.
Çok çok iyi durdunuz lan.
Çok abi.
<laughs>
<laughs> Şimdi babamı yolladım. Ben de ormana çıkıyorum, yetişeceğim ona. Tarık ne zaman geliyorsun?
Ben bir Derya'yı fizyoterapiye götürüp böyle geleceğim.
Tamam, görüşürüz.
Bir yarım saate gelirim.
Bay bay.
Tamam.
Geçmiş olsun. Şimdi ilk bisiklet deneyimimi paylaşıyorum. Çok rahat tırmanıyor. Heh, babamı da yakaladım. Doğru yoldasın, devam et. Şu an hem sıfır bisikletin akıcılığı var hem de tırmanışta avantajlarını yaşıyorum. Kinematiğin. Güzel. Sen, senin nasıl gidiyor baba?
İyi işte çeviriyoruz pedalı oğlum.
<laughs> Devam, birazdan ormana gireceğiz. Evet, şu an iki tane aynı bisiklet takımda, Arif ve benim.
Evet ya ben tek olacağım.
<laughs>
Abi bir de benden daha iyi topladın, kızdım sana yani.
Küçükken ben
Saint var
Olmaz
otuz üç
işte.
böyle.
Bir de e, elektrikli aktarıcı var.
yaşında oluyorum gibi.
Evet.
Başka ne var? Bir de saatim var.
Ben benim elektrik taklarım yok. Saint'im de yok.
<laughs> Aynen.
Parayı veren düdüğü çalar mı? Ben öğrenciyim abi.
<laughs> Bir de pantolonum var bak.
Aa, pantolonu da, pantolonu da var.
<laughs>
Pantolon sevindim.
Pantolon yeni. <laughs>
Bak. <laughs>
Kerem, abi, Kerem abinin de var yeni pantolonu.
Abi bisiklet nasıl, alıştın mı?
Alıştım biraz ya. Orada bir, bir iki yer böyle böyle gidiyor.
Ya oğlum.
Bir orada kontrolü kaybediyorum.
Bütün takımda MONDRAKER var.
Alışırsın ya.
<laughs>
Evet, yeni formalar hakkında ne düşünüyorsun Batuhan abi?
Yeni formaları sen tasarladın değil mi?
Evet. Kötü söz söyleyemiyoruz biz.
Biraz böyle bir gay işi gibi olmuş, leoparlı zebralı.
Evet, parlaması lazım.
<laughs> Bilemedim ama güzel gibi de.
Daha iyi.
<laughs> Kürsüde gördüğümüz sürece güzel.
Hepimiz tarzı olsun ha.
Değil mi?
<laughs>
Kimseye yakışıyor.
Haydi başlayalım antrenmana. Goy goy yeter.
Zaten yavaşlıyor. Bazı yerlerde çok zıplamalar var.
Uzun zamandan beri ilk defa dağ bisikleti nasıl gidiyor?
Evet. Çeviriyoruz pedal işte gördüğün gibi. Sadece pedal çeviriyoruz.
Hadi gençler durmayın.
Haydi. Bu.
İhtiyar adam yetişti size. Gençlik bitmiş ya. Şimdi F R S parkurunda babamla ilk etaba çıkıyoruz.
Sen nasıl ölçtün Batuhan merdiven üstünden merdiven üstünden onu?
on saniye ölçtüm işte. on saniye çarpı altı, altmış altı falan çıktı nabzım.
Çarpıntı yüksek biraz.
Şimdi babamla ilk etaba çıkıyoruz. Babamı önden salacağım. Onu çekeceğim. Güleriz düşerse. <laughs> Geç soldan.
Nereden? Ha buradan mı başlayalım?
Soldan yol belli. Hı hı. Onlar zor parkura çıkıyor.
O zaman parkurdan yükseği.
Çok durursun, çok elini alırsın, gerek yok. Nereye gidiyor?
E parkur parkur değil mi?
Orası zor parkur işte.
E sen nereye nereden girdin?
Dümdüz yol vardı orada.
E girelim ya yavaş yavaş gideriz ya.
Ya şey mesela bak burada uçup karşıya bağlaman lazım.
Ya Batuhan buradan soldan geçer giderim bunu.
Kenardan geç ya, ya da duracaksın geçeceksin.
Tamam çıkın hadi.
Gelin.
Ben ağacın arkasındayım.
Bak bir milleti seyret. <laughs>
Yapışırsınız ağaca yapışırsınız. Ya Batuhan buradan soldan geçerim, atlamaya girmem ki.
E, keyif alamazsın işte. Neyse.
Ya yok mu oğlum?
Haydi.
Ulan buradan çıkacağız işte. E ben buradan soldan geçerim, ne olacak? Daha fren de artsaydı.
Seleyi indir.
Dur, indireceğim bir dakika.
Heh.
İşte böyle ineceğim oğlum.
Tamam.
Dokun dokun dokun. Bir tek düşükte kaldı.
Kerem abi seni de engelledik. Viteslerini büyüt.
Dur ya, o kendi, o bir ortamı bir göreyim.
Dikkatli.
Buradan mı?
Korkma, geç öyle ha.
Nereden?
Devam. Düz karşıya.
Buradan mı?
Evet. Yol bitince düz karşıya.
Okey. Ben buradan atlamam, böyle geçerim, olmaz mı?
Olur.
Burası nasıl?
Ayağa kalkmaya çalış. Devam, burada bir şey yok.
Ben yoruluyorum ayakta, değil mi? Kim hazırladı parkuru?
Tarıklar hazırladı. Tarık'la Peter. Peter asıl şey. Sağdan geç burada.
Nerede sağdan?
Sağdan.
Ya atlandık oradan be. Doğru mu? Sağ
Doğru.
Ben
mı sol mu?
Düz.
tırsıyorum burada ya. Bir kere böyle Allah Allah oldu.
Soldan.
Bypass yaparız oğlum. Nereden?
Düz devam et. Önüme almaya çalıştım da sen o yüzden şey yaptım.
Fark etmez ya, ben şimdi gittiğim için fark etmez.
Burada sen bir şey yapamazsın zaten, rahat ol.
Ya burada çok tırsıyorum ya.
Yok be, bırak belki. Yapıştır arka
Hızlı gelince böyle bir şey hor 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 oluyor.
Ha şey zıpla.
Evet, şey şey oldu bir dakika. Uçacağım sanıyorum.
Söz kesme, göz aşağıya. Doğru mu?
Düz düz. Fren yapma.
Süper.
Devam.
Hissedebiliyor muyum diyor?
Ha?
Hissedebiliyor musun?
Şimdi sol yapacağım.
Az solda. Hızlı girmek lazım.
Sağ var şimdi.
Tamam. Hızlı geçmek lazım.
Pederi getirdim. <laughs> Şimdi eski bisikletime döndüm. Bu bisiklet çok kısa. Diğer bisikletle daha demin çok yavaş iniş yaptım. Babam var diye. Bir yerde bir rampaya girdim ama girdiğim rampada çok rahat hareket edebiliyordum. O MONDRAKER uzun olmasına rağmen çok rahat hareket yapmayı sağlıyor havadayken. Galiba hafiflikten kaynaklanıyor. üç kilo daha hafif yeni bisikletim MONDRAKER. Onun bir avantajı var. Baba sen tırmanışta ne hissediyorsun?
Daha soft ama yoruldum.
Yaş itibariyle.
Yok ve çıkmam lazım. Sigara içersem düzelirim.
<laughs> Bir o eksikti. Şimdi Arif ve öğrencisi geliyor. Aa, bypass ettiler. Babam da oradan geçmişti.
Kim onlar?
Arif ve öğrencisi sen gibi bypass ettiler de. Bas Kerem bas! O bisikletle mi ineceksin?
Hayır, Sen özgü verme bana.
Tamam. Yo inin dene onu da. Bir Kerem abi de gel. Kerem abi iniyoruz biz. Bekle Kerem abi de gelsin, hep beraber inelim. Şimdi babam yeni bisikletimi deneyecek. Ne dedim babam?
Böyle hak diye kesiyor mu? Çakılır mıyız oradan aşağı inerken?
Yo yani düşmemen lazım. Biraz hızlı insen yeter. Başladık Kerem abi. Öyle devam. Vitesi büyüt. Ah. Baba dur bir dakika. İn biraz daha. Tamam bekle orada şimdi. Bas vitese. Bas. Bas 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 bas. Şimdi git. İki tane daha bas. Tamam güzel. Düz. Oluyor oluyor. Düz. Seleden kes kıçına.
Yoruldum oğlum.
<laughs> Korktun mu? Dikkat et şimdi zıplama geliyor. Freni bırak. Bırak freni.
İyisin değil mi Kerem abi? Tamam. Yavaş yavaş ihtiyarlarla öğreniyoruz. Karşıya soldan. Evet, devam.
Bypass.
Bypass. Düz.
Geçebiliyor muyum? Geçerim.
Kesme, fren yapma. Yapma fren.
Dur, yoruldum ama.
Bırak freni şimdi.
Bıraktım. Allah bilecek halim yok zaten. Allah pedal çevirecek halim kalmadı.
Paralel tut ayakları. Oy.
Oğlum şaştın mı?
Yok, yavaş gidiyorum diye dengem şaştı. İhtiyara ikinci tur tamamlattım.
Thanks Peter. Try again. Yeah, try again.
Bisikletler arasındaki farkı anladın mı baba, yoksa yoruldun mu?
Çok kalite.
<laughs>
Yoruldum ama yine çok kalite, çok farklı.
Şimdi ben bir adam gibi süreyim. İhtiyarı yordum. <laughs> Şimdi hakkını vererek Mondraker'ı deneyeceğim tırmanışla olarak ve iniş olarak. Çok merak ediyorum. Şu an tırmanıştaki hızım yüksek ve hiç yormuyor beni şu an. Ee, amortisör kilidi yok. Kilidi olmamasına rağmen çok rahatım çünkü daha önce söylediğim gibi bunun kinematik sistemi tırmanışlara çok uygun. Bunun sayesinde çok rahat tırmanıyorum şu an. Şu an sürüş hızım on iki kilometre saat. Geldim sayılır. Arifleri gördüm şurada. Bir onlarla muhabbet edeceğim. Arif yine ders veriyor.
Bu şey değil. Bu gereklilik değil. Bunu yapmaya çalışma. Mühim değil. Önemli olan kalçan.
Arif geometri mükemmel.
Değil mi? Nasıl tırmanıyor?
Çok beğendim. Mükemmel tırmanıyor. İnişi de hoşuma gitti.
Güzel güzel.
Arkada olmak güzel hissettirdi.
Aslında arkada değilsin, öndesin. Ama
Bilmiyorum, Propane'le de indim daha demin.
çok ortasındasın bisikletin.
Çok garip ama çok güzel.
Nasıl oluyor biliyor musun? Olay şu. Yani forward geometri dediği olay aslında seni bisiklet olabildiğince öne taşıyor. Sen kendini ne kadar arkaya versen de ağırlık önde kalıyor.
Önde kalıyorsun.
Aynen. Şey oluyor yani sürekli merkezdesin bisiklette. O yüzden inerken çok dengeli.
Bilmiyorum, Propane'e de daha demin bindim. Daha demin Propane'le indim.
Aha.
Bu çok farklı bir geometri. İnişi de rahat, çıkışı zaten kinematiğine ne kadar övsem yetmez.
Propane'in Propane'in hani dengesini kendini sağlaman gerekiyor. Bu bir yerlerde kendisi sağlıyor zaten.
Ve de bir yerde şöyle bir tekerleği yerden kestim. Çok rahat bir şekilde hareket yapabiliyorsun.
Yaparsın evet. O da şey, şu boru çok alçak ya.
Çok rahat.
O yüzden.
Çok rahat, çok hoşuma gitti. Hiç pişman değilim. Zaten niye pişman olayım?
Hayırlı olsun.
Sıfır bisiklet. Fox R R. Yeah. İkinci parkurun başında hazırım start almaya. Burada da Strava açılmış. O Strava'yı bir deneyelim bakalım kaçıncı oluyoruz yeni bisikletimizde.
Yemin ediyorum hayattaki aradığım bisiklet buymuş. Huh! Mükemmel bisiklet. İtiyorum gidiyor, çekiyorum geliyor.
Çok güzel hafif. Yoruldun otur dinlen, sigara vereyim bir tane. İn biraz yürü.
Yok, sürerek dinlenirim ben.
Yok yok. Ha, tamam. Yavaş.
Mükemmel bir bisiklet. Bu kadar güzel ittiğin zaman giden, çektiğin zaman gelen bir bisiklet yok. yirmi altı inç gibi, dört jump gibi hareketli. Mükemmel hissiyat. Kaçıncı, üçüncü turum mu oldu baba?
Üç.
Arif, Midilli anıların nasıldı?
Midilli güzeldi abi ya. İlk elit yarışım dördüncü oldum. Zevkliydi. Hızlanmışım. Onu fark ettim. Batuhan abi bisiklet hızlı diyor, bilmiyorum.
Bisiklet hızlandırıyor. Aşırı kıvrak abi. dört jump gibi hareket ediyor ya.
Ama benimkisi X large abi, benimki kıvrak değil.
Götü başı ayrı oynuyor bisikletin. Çok zevkli.
<laughs> Sen tabii bir de yüz doksandan geçtin değil mi?
Evet. Götü başı ayrı oynuyor. Çat çat istediğim yöne yönleniyor. Düz devam et.
Soldan.
Soldan.
Çok yaşadım.
Güzel.
Ama çıkışa çok yaşadım. Biraz o pedalları da ayarlamam lazım belki.
Tamam.
Arka frenle dönüyorsun.
Yok, frensiz.
Nerede?
Düz.
Hadi geç öyle.
Geç buradan.
Nerede?
Düz.
Tepeye çık, in, sağ. Sağ uzun. Kesme. Hafif dizlerini kır. Çok sabit. Düz düz düz.
Ben çok yoruyor ama ha. Bu tarzda kullanmak.
Şu an pozisyonun güzel.
Ama canım da çok var.
Fren basma. Kesinlikle fren basma. Pedal.
Hızlı hızlı girmek lazım. Ama canım sıktı.
Düz karşıya devam. Fren, hafif fren. Şimdi frenleri bırak. Ayakta kal. Fren yap. Otur. Fren yap, otur. Fren, otur, otur.
Doğru mu?
Ayağa kalk.
Nereden? Sağdan mı?
Sağdan. Ayakta kal, ayakta kal.
Oldu mu?
Oldu. Otur biraz. Ayağa kalk şimdi. Tamam. Otur. E, a, ayağa kalk, ayağa kalk. Buraya bu yeni geldi ya. Otur.
Doğru mu?
Otur, düz düz otur. Dinlendir. Solla. Heh. Ayağa kalk, pedal bas.
Yok Batuhan, yoruldum ya.
Tamam.
Arkadaşlar pedaldan sağdan mı buradan mı?
Soldan devam et, devam et.
Buradan mı?
Düz.
Karşıya.
Karşıya devam. Fren, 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 fren.
Kaç lira?
Sal şimdi. Bir tur daha indik.
İyi var, güzel.
<laughs> Şimdi
Yani
Bitirdik bugünü.
bugünü bitirdik. Tarık'ın dükkanında çok müşteri olduğu için Tarık'a saramıyoruz, goy goy yapamıyoruz.
Bayağı. <laughs> Filtre yapalım.
Filtre mi yapalım? Sen bir şeyler söyle.
Filtre yapalım.
Kapat videoyu.
Valla gün çok yorucuydu. Güzeldi bayağı.
Sen sabah sekizden beri sürdün.
İnşallah sürdük.
Saat on iki şu an. Bir hatta.
Evet. Niceleri gelsin inşallah.
İnşallah. Bay bay.
Bay bay.
İyi hafta sonları. <laughs>